Selamlar. Bu videomuzda sizlere Noel Festivali'nde nasıl harcama yapmalıyız, nereden nasıl kar elde edebiliriz, mağazada ne ürünleri satın almalıyız, bunlardan bahsedeceğim. Hadi hemen başlayalım. Misket etkinliğinde yapmamız gereken şey günlük görev haklarımızı tamamlayıp misketleri kullanıp eğer şanslıysak bol bol puan kazanmak. Bu puanları biriktiriyoruz. Mümkünse düşük yatırım yapacaksanız günlük görevlerinizi kaçırmadan etkinlik süresince tamamlamayı unutmayın. Her zaman etkinliklerde olduğu gibi gelelim paket alacağımız kısma. Burada 250 liralık ve 1000 liralık paket var. Dilerseniz sadece 250'yi de alabilir ya da misket ödüllerini katlayıp daha fazla ödül almak için 1000 liralık pakette alabilirsiniz. Böylece düşük yatırımla burada güzel bir harcama yapmış olursunuz. 7 günlük sıralama ödüllerine gelmeden önce Noel'de kendinizi şımartmak istiyorsanız eğer, Frost Star alacaksanız adres belli. Pindirim. Hem en uygun fiyat hem de anında teslimat. Açıklamalardaki linkle kayıt olun. Geçen yaptığımız 2000 TL'lik çekiliş gibi bazı fırsatları kaçırmayın. Referansımla kayıt olmayı unutmayın. Noel'de kendinizi şımartın. Şimdi gelelim sıralama kısmına. Arkadaşlar biliyorsunuz ki cumartesi günü SVS olacak. Yani hepimizin birikim yaptığı bir dönemdeyiz. Burada harcama yapmanıza değip değmediğine siz karar verin. Bununla birlikte ölü bir aletteyseniz sıralamaya girip bir şeyler kazanabilecekseniz harcama yapın. Eğer değilseniz günlük hedef puan ödüllerini alın. Gelelim merak mağazasına. Burada yapmanız gereken arkadaşlar olabildiğince mitril almak. Bunun dışında puanlarınızı harcamanızı pek fazla tavsiye etmem. Zaten ateş küreslerini oyunun ilerleyen zamanında bol bol bulabiliyorsunuz. Bu yüzden mitrillerinizi stoklamaya devam edin. Mitril bizim en zor bulduğumuz öğedir. Etkinliğin geri kalan kısmında her etkinlikte olduğu gibi haftalık günlük görevlerinizi yapıp puzzle'ları açmayı ya da bu bayram kutlamalarını dilerseniz 50 liralık paket alabilirsiniz ama bence çok değip değmeyeceğine siz karar verin. Tamamen sizin paranız. Noel Baba'yı bulabilirsiniz. Bu şekilde. Umarım Noel etkinliği sizin için eğlenceli geçer. Videoyu beğenerek kanala destek olabilirsiniz.